Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir tane oyundayız. Bu oyun insanlara arı sokuyor. Böyle böyle hareket ettiriyoruz. Mesela böyle vuralım. Şimdi ne oldu? Adam uçtu mesela. Bunun karşılığında 20 para verdi. Şimdi bunları arttırdık. Bunu da arttırdık. Şimdi tap diyoruz. Devam ettik. Şimdi ben istediğim yerden vuruyorum. Arkadan. <laughs> Mesela adam çok kötü şey yaptı. Yani çok kötü dedim de ağzını şöyle yaptım. Nasıl yapmıştı? Ben unuttum. Yani çok kötü, iğrenç demeye çalıştım. Şimdi hatırladım işte. Ay, şunu almam lazımdı be. Çok ağır olacaktı o zaman. Şimdi 45 para aldık. Gide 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 çoğalıyor. Böyle yükseltti şimdi. Ben buna vurayım. <laughs> Allah Allah, yapamadım ha. Yap oldu. Ama içeriye gireceğiz birazdan. Bu birinci yerde. Kovan var da biz bunu almamıza gerek yok. Zaten bizim kovanımız iyi. Şimdi herhalde bu düşer aşağıya. Böyle gitti. Oo. Düştü. Başka biri var mı diye bakıyorum. Şuraya ta oraya düştü. Herhalde siz de düşersiniz. Düşer bence. Allah. Düşemedi. Aha düştü. Oha bu da düştü. Aha. Oha ağladı, bu da düştü. Ağladı, <laughs> ondan sonra düştü. Şimdi şunu da sokalım bir. Al bakalım, soktum. Şimdi kapıdan giremiyor. Buradan girdim o yüzden. Ay. Görünmüyor da hiçbir şey. Ya. Bir giremedim. Ya. Bir giremedim arkadaş ya. Hah, oh be, bu ne? Giremedim ya. Oha. <laughs> Ölme şeyi yaptı. Ölme emojisi yaptı ve öldü. Şimdi next dedik, diğer bölüme geçtik. İkisini arttırıyorum çünkü ikisi de önemli. Tabii benim için daha çok arı önemli.
Orada bir şey mi var? Hayır, orada bir kimse yok. Aha. Aha, burada biri var. Biz bu anahtarı da alalım. Şimdi alamadım. Şimdi at işte. Oha. Oo, çok uzağa gitti. Next dedik diğer bölüme. Hı. Şimdi bunu atacağız uzağa. Şimdi bunu uzağa attık. Şimdi bunu da nereye atacağız? Yanına. Yanına attık. Yanına gitti. Yanına gitti. Şimdi bu bölümdeyiz. Bak demin, bakın demin bunlar yok. Bunlar yoktu. Bak bunlar geldi. Aha. Allah. Kafasını çarptı. Kafasını yardı. Kafasını çarptı yani. Kafasını da çarptı. Kafası da değdi. Yardı. Ben bu iskeleti almayacağım. Şimdi bunu sokuyoruz. Bunu soktuk. Şimdi bunu sokacağız. Hah, soktuk. Bunu. Şimdi 30 para oldu. Şimdi bunu geçtik ve next dedik. Bunu attırdık, bunu attırdık. Başka attırma yok. Şimdi bunu atacağız aşağı. Bunu da attık, attık. Şimdi de bunu da attık aşağı. Allah. Bu yine ölme emojisi attı. Ha, kutu geldi. Ha. Ama ben bu kutuyu almayacağım tabii. Gerek yok. Niye boşuna bir daha kutu alıyoruz ya? Ha. Bak şimdi, bakın şimdi. Buradan kutu, buradan bir şey alabiliyoruz. Tabii benim az param olduğu için. Ama bir tane aldım bedava. Sosis adam bir gitsin aşağı. Oha. O nasıl böyle yapıyor ya? Tabii yapar. <laughs> Yapabilir. Oyunlarda hep böyle yapabiliyorlar. Ya hep bu çıkıyor ya. Şimdi diğer bölüm. Şunu bir ezdik. Bunu da bir ezdik. Bunu da bir ezdik. Eve girilebiliyor mu? Ana, girilebiliyormuş. Ben daha yeni gördüm ya. Görmemiştim evi. Ay aman da be. Orada şey alsaydım. <clears throat> Şimdi bunu da kafasından vuracağım. Bak, şunu alalım da. Hiçbir şey gelemiyor ama. Al. Oha. Üst üste geldiler. Zombi arı diyor. Tabii bir zombi arıyı almak istemiyorum ben. Aa, kaçıyor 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 kaçıyor. Allah, dur dur. Geri dönecek. Allah. Şimdi bunu bir vurdum. Aha, gitti. Şimdi diğer bölüme. Şimdi şuna bir vurdum. Oha. Adam uçtu be. Şimdi şuna da bir vurayım. Allah. Oha. Gitti. Şimdi de diğer bölüme. Şimdi de diğer bölüme geçtik. O kıyafet diyor, eğer polis istiyorsan onu alabilirsin diyor ama onu alamam. Ben almak istemiyorum yani onu. Oha, nereye gitti be? Oh, kapıya vurdu herhalde. O yüzden bize gösteremedi. Tavanı gösterdi. Şimdi vuralım. Ya, tuvalette dans ediyor ya. Ayıp değil mi? Tuvalette dans ediyor. Ya ben göremedim ki ne olduğunu. Tavanda gösteriyorlar yani. Ben göremedim. Şimdi next dedik. Arıları çoğaltalım. Şimdi de şuna vuracağız. Aha, ilk başta şuna bir yapıştıralım. Allah Allah, dönülmüyor. Sonunda dönülmüyor <laughs> dedim de olmuyor. Aa, şimdi o, gördünüz mü bir sürü arıyı? Dedim ama, dedim ama. Şimdi bir sonraki bölüme. Buna da vurdum. Buna da vurdum bir. Aha, o uçtu uçtu adam. Şimdi bu bölümde bitirelim isterseniz. Bir sonraki bölümde hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.